Kolay gelsin hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Tarhana yapıyorum, cips tarhana.
Ha, kışlık.
Kışlık.
Ha,
Torunlarım çok seviyor.
İnce tarhana.
Evet, ince çıtır tarhana.
Hı.
Çerezlik. Hacı da çok seviyor. Biraz kayısı, biraz incir kurutuyorum.
Ha, incirin de varmış.
Evet, biraz da fıstık.
Fıstık da alacağım tabii.
Torunlarım uzun kış gecelerinde iyi olur, güzel olur.
Hı.
Bir yandan çayımı da içiyorum.
Oo, keyfe bak hele sen.
Evet, evet.
Hı.
Bunu çektim, bu çekilmiş hali.
Çayın da var yanında.
Evet, ya, çaysız olur mu hiç?
Hı. Arada bir yudumluyorsun.
Tabii ki.
Hı.
Çay da insanın kendi keyfi.
İyi. İyi, hadi bakayım.
İşte böyle koyuyorum.
Hı.
Ha,
Çek bakayım şöyle güzel güzel.
Böyle de bastırıyorum. Ha, çekiyorum.
Çekiyorum. Hı. Kışa hazırlık.
Evet, kışa hazırlık. 2 kilo yoğurt koydum.
İyi.
Yumuşattım çekmek için.
Hı.
O yoğurdu da katacağım. 2 kilo dövme, 5 kilo, 2 daha 7 kilo yoğurt.
Maşallah.
Evet, çıtır çıtır.
İyi. Hadi kolay gelsin o zaman.
Hadi güle güle.